Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün yepyeni bir PUBG Mobile karşınızdayım. Bugün oyunumuza yeni güncelleme ile beraber gelen Destans Oteli kısmındaki yükseltilebilir arabayı nasıl ücretsiz kolay bir şekilde alabilirsiniz bunu göstereceğim. Öncelikle kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Benim keşfetim şu ara kapalı. Yani bol bol like'larınızı ve bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Keşfet açma konusunda bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdi aga normalde bu iki parça değil mi? Yani seviye 2'lik bir arabamız var. Toros. Normalde bu iki tane kırmızı destans amblem parçası değerinde. Ama siz bunu %50 indirim aldığınız zaman yani bir parça ya da alabiliyorsunuz. Ama parça vermek istemiyorsanız, yani durumunuz yoksa, benim gibi oyuna fazla para yatıramıyorsanız ve buna iki parça ve bir parça vermek istemiyorsanız bekleyin, vermeyin. Bunun daha kolay bir yöntemi var. Agalar şimdi etkinlikler kısmına bastığımız zaman burada Ramazan etkinliği diye bir bölüm var. Ramazan etkinliği bölümünde avantaj dükkanı diye bir kısım var aga. Avantaj dükkanı kısmında 2500 paraya iki seviye Toros'unuzu alabilirsiniz. Bunun yanı sırasında böyle güzel bir 7. yıl dönümüne özel bir set alabilirsiniz. Ayrıca burada da 450 paraya deve, ne bileyim ayıcık mı deve mi öyle bir kostümü de alabilirsiniz. Buradaki altta kısmın da aynı yani. 500 paraya bunu alıyorsunuz. Buradan da bunları alabiliyorsunuz. Yani hiçbir değişen sıkıntı yok. Yani değişen bir parça, değişen bir amblem falan filan yok işte. Tamamıyla aynı paraya alamıyorsunuz. Mesela 350 paraya almak varken alt taraftan 500 paraya almayın. 450 paraya almak varken alt taraftan da yine 500 paraya almayın diyorum ben. Yani yukarıdaki kısmı öğreniyorum. 2500, 350, 450, 350, 450, 500 paraya bunları alabiliyorsunuz. Peki biz bu parayı nasıl kasacağız? Bu parayı kasmanın çok kolay yöntemleri var. Mesela diyor ki birinci bölüm. Birinci bölümde abicim ne yapıyorsun? Sen diyor temalı modu oyna diyor. Sen buradan git diyeceksin ve birinci bölümü geçeceksin. İkinci bölümde de işte birinci bölüm yaptığın zaman ikinci bölümün görevleri açılacak. İkinci bölüm yaptığın zaman üçüncü bölümün görevleri açılacak ve buradan kolay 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 buradan da zaman jetonu parası katabilirsin. Ayrıyeten bir bölüm daha var. Hemen bunu göstereyim ben size. Ramazan buluşması diye bir etkinliğimiz daha var. Siz buradan her gün giriş yaptığınız zaman burada güzel bir şekilde Ramazan fener alıyorsunuz ve yanı sırasında her Gün yani her gün buradan güzel bir şekilde Ramazan feneri alabiliyorsunuz. Ramazan feneri almanız demek buradaki alttaki bu baremi doldurma demektir. Yani baremi doldurduğunuz zaman işte burada 20 puan, 25 puan, 25 puan, 35 puan ve 80 puan değerinde parçacığı alabiliyorsunuz. Ve burada ayrıyeten takımı oluşturduğunuz zaman diyelim ki 3 kişisiniz, bir kişi daha geldi, buradan da 30 parçacık alabiliyorsunuz. Sonrasında abicim gene geldik biz buradan Ramazan hafta sonu soru bankası diye bir şey var. Sonu bankası mı öyle bir şey işte. Buradan da oyuna giriş yaptığınız zaman alınıyor. Buradan da ala bastığınız zaman şimdi alıyorsunuz abicim. Buradan da zaman jetonları kristal yasaklar hafta sonunda iki kat. Mesela diyor ki sen bunu sakla diyor, sen bunu biriktir diyor. 14 puansa diyor ben bunu 28 puan olarak vereyim diyor. Mesela pazartesi 7 puan, salı günü 7 puan, çarşamba 7 puan, perşembe 7 puan, cuma 7 puan alıyorsunuz. Toplamda 7, 14, 21, 28, 35 puan. Siz bunu hafta sonu olduğunuz zaman 35 puan yerine 70 puan alabiliyorsunuz. Dediğim gibi çok kolay, çok basit bir şekilde buradaki puanlarla arabanızı alabilirsiniz. İnşallah anlamışsındır. Yani inşallah beğenmişsindir videomu kardeşim. Daha çok bu şekilde video isterseniz kanalıma hızlı bir şekilde abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.